Öyle değil oğlum, öyle değil, öyle değil. Bilekten çıkaracaksın ya. Bilekten şöyle ya, şöyle şöyle şöyle. Şöyle bak, şu şu şu. Şu şu. Gördün mü? Hadi kızım, hadi boş durma hadi. Hadi voleybol. Yap bakalım, bir servis kullan bakalım. Hadi güzel. Çok çalışman lazım. Gir potanın altına. Gir, at bakalım. At bakalım. Hadi, yok olmayacak. Sen voleybola dön. Basket olmadı, voleybol. Bir şeyler yapmamız. Kullan bakalım bir servis. Bir servis kullan. O ne? <laughs> At havaya vur. Hadi. Tamam, olur. İnşallah olur. Olur hadi bakalım. Hadi, bütün umudum sizde hadi. Vur, dibine gir topun, dibine gir. Dibine gir topun. Bak böyle, bak bak bak. Dibine giriyorsun topun, bak bak dibine bak bak. Bak dibine. Vur, ayağının içiyle vur. Ayağının içiyle vur. Servis deneyelim bakalım. Bir de servis deneyelim. Bir servis kullan bakalım. Servis kullan. Servis kullan. Hadi. Hadi Terminator yapacağım size hadi. Sen bırak topu, bırak kızım sen. Sen dans mans bir şeyler var mı sende? Tamam, çok güzel. Şarkı var mı şarkı?
Vay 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 deve saplanmış.
Süper süper süper. Bir şeyler çıkaracağız sizden. Dur bakalım, dur. Dur.
Ucuza vermişim.